Şekilde demiyoruz.
İçerideymiş içeride. Yardımcısı galiba.
Destek için buradayız. Aylardır diyeceğim, herhalde bir ay kadar oldu. Başkanımız hakkında sürekli asılsız yıldırma politikaları uyguladılar. Ama bunda tabii ki ne kadar başarılı oldular, başarılı olamadılar, olamayacakları da aşikar zaten. Biz Fiskobirliğe şu anda fındık vermiyoruz. Sayın Başkanımız defalarca derneğimize gelip bize Fiskobirliğe fındık vermemiz konusunda sürekli başkanımıza yapmış olduğu bu asılsız haberleri de gerçekten hepimiz şiddetle kınıyoruz hem de. Ayrıca ben bir kadın olarak buradan hem cinslerime de sahip çıkmak istiyorum. Fiskobirlik'te biliyorsunuz, muhakkak duymuşsunuzdur, artık basına yansıdı. Bir kadının sözlü artık ne şekilde yaptığı tacizlerden bahsediliyor. Buradan kendisine Giresun'da bunu yapamayacağını, Giresun halkının, Giresun muhtarlarının, Giresun siyasetinin hiçbir ayrıştırma olmadan hem kadınımıza, kadınlarımıza sahip çıkacağız, hem başkanımıza sahip çıkıyoruz ve Lütfi Bayraktar'ı da bu şehirde kesinlikle istemiyoruz. Gerekirse biz bunun için miting bile düzenlemeyi düşünüyoruz. Bu adam bu şehirden gidecek arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Bey, siz bir şey söylemek ister misiniz Tunceli?
Abi ben söyleyeceğim zaman gelecek abi. <laughs> Ali Başkan, siz söylemek ister misiniz?
Daim yanındayız muhtarlar olarak. Allah izin verirse toplu olarak Nurettin Karan'ı destekliyoruz. Teşekkür ederim.